Burası ne aslında ceza ne de aslında ödül yeridir. Burası tamamen sınanmanın yeridir ve sınanmaya tabi olmuşların yaşadıkları her şeyde sınavın sürecinin bir parçasıdır. Kötülüğü veya kötü durumu kullar yaşadığında ne olur? Ki öldürücü olabilir e, bu yaşanan musibetlerin bazıları. Allah'ın Resulü ve topluca da olabilir. Yani iyilerin de başına toplu sıkıntılar gelir. Kötülerin başına toplu öldürücü sıkıntılar geldiğinde helak edici bir azap olduğunu gördük. Cenab-ı Hak hel yuhlaku illel kavmuz zalimun. Ancak zalimlerin helak edildiği bir e, süreç yaşanır. Ama iyiler tarafına geldiğimizde Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah'a sordum dedi. Müminlerin topluca yaşadığı bir mesela taun örneği, bir pandemi misali, yaygın hastalık. Allah'ın Resulü dedi ki akhbarani ennehu'l azab. Dedi ki bu bir azaptır. Ba'athahu yeb'athuhu Allahu ala men yeşâ min ibadi. Allah azze ve celle azap olarak bazı kullarına bunu gönderir. Bunlar kafirler, Cenab-ı Hakk'ı tanımayan e, kimseler, hatta münafıklar, çünkü onların kafirlerden farkı yoktur. Yani görünürde Müslümanmış gibi olsa da bunlar içten içe kafir kimselerdir. Cenab-ı Hakk'a sevgileri, saygıları yoktur. Hatta yine bu zümreden olmak üzere fasıklar da böyledir. Bunlar da Cenab-ı Hakk'a saygıları olmayan, dıştan e, mümin görünümlü olsalar da içten içe fıskı fucur e, halindedirler ve e, açıktan günah işlemeye e, meyillidirler ve hatta kayıtsızdırlar. Biz herkesin günahkar olduğu bir ortamda aslında kimin gerçekte münafık yahut gerçekte fasık olduğunu teşhis edemeyiz. Kafirleri kendilerinin küfürlerini kendileri ilan etmelerinden biliyoruz. Onlar hakkındaki helak edici durumu değerlendiririz. Ama diğer taraftan müminler açısından baktığımızda aradaki münafıkları bilemeyiz. Aradaki fasıkları bilemeyiz. Dolayısıyla gelen musibetin, gelen sıkıntının helak edici bir boyutta yok edici olması kimler açısından böyledir? Varsa münafıklar açısından bilemeyiz. Fasıklar açısından bilemeyiz. O bakımdan iyiler ve kötüler ayrımında zahire hükmetmek e, zorundayız. Batının hesabını görecek olan Allah Azze ve Celle'nin kendi, kendisidir. İyilere, yani gerçekten mümin olan e, ve herhangi bir mümin gibi günah işlemiş, işleyebilmiş bulunanlar açısından dünyada yaşanan sıkıntıların mahiyeti nedir dediğimizde e, Hazreti Ayşe diyor ki ben Resulullah'a sordum. Dedi ki cealehullahu rahmeten lil mu'minin. Allah Azze ve Celle onu müminlere rahmet kıldı. Nasıl bir rahmet bu? Şimdi kul belli bir sürece girmiş.
Cenab-ı Hak ile e, tanışık, onu tanıyan, onu seven ve ona saygılı yaşamaya gayret eden herkes bu modelde. Fakat e, işlediği günahlar e, ile düşe kalka yol alıyor. Takdir edersiniz ki bazıları geriliyor, bazıları e, çabuk toparlıyor. Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği musibet kula başta hatırlatıcı olmak üzere kendine getirici, uyandırıcı, eğer iyi gitmeyen bir şeyler varsa onları düzeltmeye fırsat açıcı. Dolayısıyla bu bakımlardan rahmettir. Ve eğer bu hatırlatıcı, uyandırıcı e, uyaranları ibret dediğimiz bir biçimde kul değerlendirirse bu bu kez e, iyileştirmeye, yani dün yanlış giden bir şeyleri ıslah etmeye, düzeltmeye e, yöneldiğinde bu kez e, rahmet büyür. Artık o düne kadar kötü giden e, sıkıntıların da yanlışların da e, kaydının düşülmesi, yani bu kez kefarete dönmüş olur. Allah'ın Resulü buyurdu ki bu öyle olur ki nasıl ağacın yaprakları e, dökümü nasılsa günahkar kul açısından da musibetler ve musibetlerin oluşturduğu e, sarsıntılar yaprak dökümü gibi. Kema tahuttu şeceratu evrakaha veya kema tahuttu varakuş şeceri veya kema tuhattu varakuş şeceri. Ağacın yapraklarının dökümü nasılsa bu e, musibetler ile gerek hastalık olur, gerek sel olur, gerek başka şeyler, kulun sarsıntıya uğratılması onun günahlarından e, aklanmasına, paklanmasına ve iyileşmesine dair bir süreç olması bakımından kula rahmettir. Dolayısıyla dünyada belki aynı şehirde, yani bizim ülkemizde e, yok ama batıda öyle şehirler var ki belli bir nispette Müslüman yaşıyor. Diğer e, kalanları kafirler. Bu şehri diyelim ki umumen kaplayan bir hastalık, genel olarak kaplayan bir hastalık yahut genel olarak bu şehri vuran bir sel yahut genel olarak bu şehirde oluşan bir afetin müminler açısından farklı bir etkisi ve sonucu, kafirler açısından farklı etkisi ve sonucu olacak demektir. Yani her e, helak edici e, boyut akıbetini de karartıcı bir biçimde kafirler açısından söz konusuyken müminler açısından farklı bir e, duruma tekabül eder. Resulullah'ın deyimiyle mehlekuhum vahid ve yasduruna masadira şette. Yani oluşan bir sıkıntı toplu bir biçimde herkese ziyan verdiği halde sonuçları itibariyle farklı mecralara ulaşır. Ölenler açısından da öyledir. وَيَبْعَثُهُمُ اللّٰهُ عَلَى نِيَّاتِهِمْ. Ölenler açısından da Allah Azze ve Celle onları gerçek niyetleri üzere tekrar e, öte tarafta diriltir. Dolayısıyla dıştan bakan yüzüyle dünyada yaşanan sıkıntıların sadece kötüleri vurması gerektiği, İyileri vurmaması gerektiği gibi çok kaba ve sathi yaklaşım yanlıştır. Mesele bu kadar basit değildir. İyilik ve kötülüklerle dünya sürecinde iyiler sınanırlar. Kötüler de iyiliğe adım atmak üzere efendim belli ölçüde zorlanabilirler. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Biz ne elçi gönderdiysek onların halkını sıkıntılarla, zorluklarla karşı karşıya getirdik ki yakarıp Cenab-ı Hakk'a dönsünler. Firavun hanedanını bile وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ. Biz Firavun hanedanını efendim yıllar yılı zorluklarla, mahsullerin, şunların bunların eksikliğiyle, ayet ayet belli sıkıntılarla karşı karşıya getirdik. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Cenab-ı Hakk'a e, dönsünler diye. Dönelim yine mümin tarafta. Eğer bu yaşanan hadisede müminler açısından ölüm söz konusu olursa, mesela boğulmak suretiyle olabilir veya böyle bir pandemide hastalık e, suretiyle olabilir. Yahut e, yıkıntı altında, göçük altında kalmak suretiyle olabilir. Allah'ın Resulü bunların şehadetle e, sonuçlanacağını haber verdi. Bir şartla buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ayşe rivayetinde taun örneğinden e, gidersek, feyemkusu sabiran, kişi bu hastalığa yakalanmış sabırlı bir biçimde e, bekliyor. Yani sabır e, gösteriyor. وَيَعْلَمُ أَنَّهُ لَا يُصِيبُهُ إِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ. Allah'ın yazdığından gayrısının kendisine isabet etmeyeceği bilincinde. Yani yaratan Allah'ın aynı zamanda her şeyi an be an yaşatan Allah olduğunu, hayatın hem yaratıcısı hem yaşatıcısı. Elâ lehul halku vel emru. Yaratma da ona ait, buyruk da, söz de, hüküm de Allah Azze ve Celle'ye ait. Bu bilinçte yaşamış bir Müslüman, bu bilinçte bir e, ömür sürmüş bir Müslümanın böyle bir herkesi helak eden veya çoğu insanı helak edici bir afette eceliyle öldüğü, normal bir ölüm gibi öldüğü ve hatta bu ölümünde şehadet mertebesine erişme ihtimali e, söz konusudur. Resulullah'ın haber verdiği e, duruma uygun olarak geri kalan kimseler, yaralanarak geri kalanlar yahut belli sıkıntılarla buradan e, bu belli zorluklar yaşayarak bu e, felaketten yine sağ bir biçimde hayatlarına devam edenler açısından da müminler için söylüyoruz. Bir rahmettir Resulullah'ın haber verdiği şekliyle. Bu onların sıkıntı, günahlarını arındıran, kefaret olarak günahların yaprak gibi ağaçtan dökümüne e, yol açan bir e, netice ortaya kor. Dolayısıyla Allah'ın Resulü buyurdu ki aceben li emril mümin.
Bu açıdan bakıldığında müminin işi yani akla ziyandır. O kadar acayiptir ki. İnne emrahu kullehu lehu hayr. Bütün işleri onun açısından hayra çıkabilir. Yani iyi şeyler yaşadığında da buradan kazanç da çıkabilir. Kötü şeyleri yaşadığında da buradan kazanç da çıkabilir. وَلَا يَكُونُ ذَٰلِكَ اِلَّا لِلْمُؤْمِنِ. Bu başka hiç kimse için söz konusu olmaz. Sadece müminler için söz konusu olur. Nasıl denince dedi ki in asabethu sarra, eğer ona iyi şeyler isabet ettiğinde şakar. Bu gelen güzel şeylerin, nimetlerin Allah'tan olduğunu bilir. Şükür dediğimiz şey. فَكَانَ لَهُ خَيْرًا. Bu ona hayır olarak yazılır. Yani kula güzel şeyler isabet etti ve kul bunu Allah'tan bildi. Kendisinden veya başkalarından bilip şımarmadı. Rabbine bağlılığını artırdı, şükretti. Bu onun açısından sevaba, hayra, güzelliğe dönüşür. وَاِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّا. Sıkıntı isabet ettiğinde ne olur? Dedi ki sabar, o zaman da kul sabreder. فَكَانَ لَهُ خَيْرًا. İşte bu da onun için hayır olmuş olur. Hatta şevketi yuşakuha. Ta tek bir diken tanesi bile ayağına isabet ettiğinde, ayağına battığında bunu bile Cenab-ı Hakk'ın kendisinin ayağına batırdığını düşünen ve şu şu günahlarımdan ötürü de olsa gerek diye o esnada bunu böyle muhasebe edip buradan ibretle çıkmaya çalışan ve kimi yanlış işlerini, alışkanlıklarını, hayatında iyi gitmeyen bazı şeyleri nasıl tamir etmek için bir uyaran olarak hayatına girdiğini bu sıkıntının değerlendiren bir kimse aslında hayatın yaşatıcısı Cenab-ı Hakk'ın kudret elini hissediyor, görüyor ve bu bilinci yaşıyor demektir. Bu bilinci yaşatması bakımından bile bu yaşanan sıkıntılar büyük bir etkiye sahiptir. Bir arkadaş bir vakit yaptığı bir ticarette büyük kayıplar yaşadığı olayı anlattı. Ve yani bir yere koyamıyorum dedi. Düşünüyorum, düşünüyorum işte niye bu kadar büyük kayıp yaşadım? Halbuki ben bu ticaretten işte şöyle kazanç elde etmeyi ve hatta bununla da hayır hasenat yapmayı vesaire konuştu. Ve bunu böyle düşünüp durduğunu ve Cenab-ı Hakk'a işte niçin falan diye sorduğunu, hani burada ne kaldı elimize diye bana sordu. Dedim ki şu yaşadığın bilinç, bu yaşanan kayıp olayının Cenab-ı Hak üzerinden anlama serüveni bile senin içinde yaşanan, olayın mutlak olarak her şeye hakim olan Cenab-ı Hakk'ın e, kudretinin bir sonucu olduğu bilincinin içinde dönüp dolaşması bile senin açından e, olağanüstü bir sonuçtur. Bununla Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Bu bilinçte olmaktan ötürü bile Cenab-ı Hakk'a e, şükretmelisin. Kaldı ki Senin günahın yok mu? Benim günahım yok mu? İşlediğimiz nice günahlardan ötürü Cenab-ı Hakk'ın gah iktisadi olarak, gah sağlık bakımından, gah başka açılardan bizi belli nimetlerden e, yoksun bırakması yahut azaltıp yahut çoğaltması söz konusudur. Zaten dünyaya gelirken nimetler açısından belli bir standartla gelmiyoruz. Cenab-ı Hak zaten nimetleri, yani bunların çok sayıda başlığı var ve her başlıkta her birimize farklı vermiş. Zeka açısından her birimize farklı vermiş. Fiziki görünüm açısından her birimize farklı vermiş. Fiziki güç açısından her birimize farklı vermiş. Yeteneklerin hangi başlığına bakarsanız hiçbirimiz diğer bir başkasıyla birebir aynı değiliz. Dolayısıyla bu nimetler açısından hep bambaşka, yani e, doğuştan gelenleri var, sonradan efendim e, ele geçenleri var, mal, mülk vesaire gibi. Dolayısıyla dünya hayatının tamamına bakan boyutta, yani totalde konuşursak ne kadar nimet kulun uhdesine verilirse o kadar bu nimetten sorumlu tutulduğu bir e, süreç yaşar. Az olanın sorumluluğu ona göredir, çok olanın sorumluluğu e, ona göredir. Dolayısıyla dıştan baktığımızda yaşanan hadiselerin belli bir standartta olmaması, gelen zorlukların belli bir standartta olmaması, ya Allah acaba bazılarını kadir mi ediyor, bazılarına biraz yükü ağır mı oluyor dedirtebilir. Halbuki durum öyle değildir. Bunu şöyle düşünün, yani diyelim ki herkesin önüne on kilogram yük koydunuz. Eğer bu olay bir kaldırma meselesi ise. Üç kişi böyle düşünün. Her biri on kilogram kaldırmakla yükümlü. Dışarıdan baktığınızda buna adil diyebilirsiniz. Ama eğer birinci kişinin kaldırabilme gücü yüz kilogram ise onun açısından bu on kilogramı kaldırmak çok kolay olacaktır. İkinci kişinin gücü elli kilogram kaldırabilmek ise onun açısından da bu on kilogramı kaldırmak gayet kolay olacaktır. Üçüncü kişinin kaldırabilme gücü eğer on kilogram ise o da bütün takatini ortaya koyarak bu on kilogramı kaldıracaktır. Dışarıdan baktığınızda üçünün önüne on kilogram konmuş ve üçü de bu on kilogramı kaldırıyor. Ama biri gayet rahatlıkla kaldırıyor çünkü yüz kaldıracak güç verilmiş ona. Öteki de nispeten rahat kaldırıyor. Üçüncü ise zorlanarak takatinin sınırında kaldırıyor. Halbuki burada adil olan bir yoklama, verilen nimet ile orantılı bir yoklama biçimidir. Yükümlülük verilen imkan ile orantılı olmalı.
Birinci kişi önüne yüz kilogram konmalı, ikinci kişinin önüne elli kilogram konmalı, üçüncü kişinin önüne on kilogram konmalı. Bunların üçü de kaldırdığında her biri takatinin en uç noktasında zorlanacağı için adalet tam işte o anda gerçekleşir. Cenab-ı Hakk'ın dünya hayatında sınadığı e, süreç böyle nispi bir süreçtir. Cenab-ı Hak buyurdu ki la yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Allah bir kimseye ancak verdikleri kadar mükellefiyet, yükümlülük verir. Ne kadar veriyor o kadar e, yükümlülük verir. Dolayısıyla e, hayatta nimetler açısından bir kimsenin elinden bir nimetin e, alınması dahi onun o nimetten ötürü olan yükümlülüğü de kaldırılıyor ise o zaman e, ortada bir e, sorun veya bir sıkıntı yok demektir. Farklılıklar adaletsiz, birilerinin ağır zorlandığı, işte evlat kaybıyla, belli acılarla, sıkıntılarla, ötekilerin çok da serin kanlı, hoş, e, zorlanmadığı süreçlerde olduğu yanılgısı yanlıştır. Çünkü görünenin ötesinde görünmeyen bir dünya var. Acılar, mutluluklar, zorluklar, sıkıntılar, arka planda bunların ne boyutta yaşandığını biz bilmiyoruz. Bizim çok acılı gördüğümüz bir durumu Cenab-ı Hak serinletip ona kolay kılabilir. Demin bahsettiğimiz bir yaklaşım ile müminler cephesinde yaşanan ve Allah'a teslimiyet ile Resulullah bunlardan iki tane en ağırından yaşadı. İki tane evladını Allah Azze ve Celle daha en sevimli hallerindeyken ondan aldı ve bundan ötürü Resulullah burukluk yaşadı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu vefat dolayısıyla üzüntü yaşadı. Gözlerinden yaş geldi. Sahabe ve la ente ya Resulallah, sen de mi ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun onun hayatındaki zorlukların ona yaşatılan katsayısı da diğer insanlardan e, farklıydı. Dolayısıyla dıştan dışa gördüğümüz ne onar kilolar aynı ağırlıktır herkes açısından, ne de acılar aynı acıdır herkes açısından. Bunun içeride arka iç planda yaşanan karşılıkları e, kulun Allah Azze ve Celle'ye bakan yüzüyle e, yaklaşımına e, bağlıdır. Bulunduğu efendim e, düzeye bağlıdır. Mesela Resulullah Hazreti Ayşe diyor ki hastalığı bile bizden çok daha ağır geçiriyordu. Dedim ki inneke letu'aku va'kan şedida. Ya Resulallah sen çok ağır hastalık geçiriyorsun. Acıların, ıstırapların çok ağır ilerliyor. Dedi ki Allah'ın Resulü evet eşeddül belaya el enbiya. Peygamberler bu iptilalarla en ağır şekilde e, zorlanırlar. Yani düşünün ki Makamları kendilerine nasip edilen bilinç, nübüvvetin getirdiği e, o yüksek farkındalık ve buna bağlı gelen yüksek bir hassasiyet. Minicik bir yanlış yapacak bile olsa başkalarının koca koca günahları kadar e, önemseniyor. Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Yani bir sınıfta öğretmenin çalışkan, beğendiği, yetenekli öğrencileri olan toleransıyla e, yani çalışkan olmayan, efendim yetenekleri zayıf, farkındalığı düşük olan öğrencilere karşı hassasiyeti bir değildir. Bunlar küçücük bir şey işlese senden hiç beklemezdim diye kızabilir. Aynısını arkadakiler sabah akşam yapıyor. Onları çok umursamıyor olabilir. Onlar çok daha büyüğünü yapınca ancak bunun kadar tepki veriyor olabilir. Dolayısıyla meselenin bu boyutlarıyla e, karmaşık olduğunu bilmek, dışarıdan sadece bakıp koşu yarışçılarında olduğu gibi aynı hizada durmamalarından yola çıkarak çok adaletsiz bir koşu demek nasıl anlamsız ise, çünkü biri dış daireyi koşacak, biri daha dış daireyi koşacak, biri iç daireyi koşacak. Dış dairenin yolu daha uzun. Onu nereden düzeltiyorlar? Başlangıç noktasını biraz ileri çekerek. Biz farklılıkları düzeltebiliyor isek Allah Azze ve Celle de hayattaki nimetlerin inişli çıkışlı o son derece karmaşık dünyasındaki farklılıkları düzelterek kulların hepsine adil bir sınav yaşatıyor. Cenab-ı Hak Kur'an'da en sık ve en güçlü vurguladığı hususlardan biri zatının asla zulüm yapmayacağı. Gelen kutsi rivayette Resulullah fîmâ yervîhi an rabbihi, Rabbinden haber verdiğine göre dedi ki ya ibadi inni harramtu zulme ala nefsi. Ey kullarım, ben zulmü kendime zinhar, haram kıldım. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ, senin Rabbin kullara zulmedecek birisi değil diye zatıyla ilgili zulmü nefyetti. Yani ben ve zulüm asla hiç aklınıza getirmeyin dedi. Başka bir ayette daha sarih, daha açık bir ifadeyle اِنَّ اللّٰهَ لَا يَظْلِمُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. Allah miskali zerre, zerre kadar bile yani zulmetmez buyurdu. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.